Ramazan bayramının gelmesiyle berberimize mikrofon tutacağız. Yoğunluk var mı yok mu? Hep beraber görelim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Bayram yoğunluğunuz var mı?
Bayram yoğunluğu yavaş yavaş, hani bayram yaklaştıkça yavaş yavaş şey olmaya başladı. Hani müşteriler akın etmeye başladılar. Şu anda hani bugün kandil günü şey olduğu için biraz sakin ilerliyor ama genel olarak bir yoğunluk var.
Evet, bugün Kadir Gecesi bugün.
Yani şey değil. Bugün Kadir Gecesi. O yüzden bugün sakin bir gün diye geçiyor. İftardan sonraları çalışıyoruz yine yoğun bir şekilde. Bugün açılmayacak dükkan. Hani onun dışında şeyim yok.
Bayramda kapalısınız öyle mi?
Bayramda ilk iki gün açık, ay ilk iki gün kapalıyız. Üçüncü gün yani saat on bir on ikilere doğru açıyoruz, çalışıyoruz.
Peki bayram heyecanı var mı?
Yani bayram heyecanı olur tabii, yani ister istemez bir bayram heyecanı olur. Da ama eski bayramlar pek kalmadı günümüzde. Şey olmadı ama
Fiyatlar nedir?
tıraş fiyatları mı? Yani gün geçtikçe fiyatlar çıkıyor, malzeme fiyatları şeyler efendim. Yani gün geçtikçe elektrik faturamız diyeyim her ay farklı şey faturası şey oluyor. Malzeme fiyatları sürekli bir değişkenlik gösteriyor. İster istemez bizim tıraş fiyatlarımıza da yansıyor. Sürekli bir yükselişe geçiyor.
Bayram yoğunluğumuz yavaş yavaş başlıyor. Fakat normalde piyasa geneli e, hepimizin de gördüğü bildiği gibi biraz düşük bir piyasadayız. Ama yine de çok şükür bu arada herkesin Kadir Gecesi de mübarek olsun. Sizin aracılığınızla beraber. Onun dışında farklı bir değişiklik yok yani. Çalışıyoruz, idare etmeye çalışıyoruz ama yine de şükürler olsun. En azından sağlığımız, sıhhatimiz yerinde.